Herkese yeniden merhabalar. Bugün sizlerle tereyağlı kurabiye yapacağız. Oldukça az malzemeli ve çok lezzetli bir tarif. Tarifime başlamadan önce kanalıma hala abone değilseniz sağ alt köşede bulunan butona tıklayarak abone olup yeni tariflerimden haberdar olabilirsiniz. Hemen yapımına başlayalım. İlk olarak 115 gram oda sıcaklığında tereyağımı kabıma alıyorum. Tereyağının oda sıcaklığında yumuşamış olması çok önemli arkadaşlar. Yumuşak bir tereyağı kullanıyoruz. Üzerine pudra şekeri ilave ediyorum. 45 gram şöyle yaklaşık 3 yemek kaşığı kadar pudra şekerimi ilave ettim. Şimdi bir spatula yardımıyla güzelce karıştıracağım. Tereyağı ve pudra şekerinin birbirine güzelce karışıp homojen bir kıvam alması gerekiyor arkadaşlar. Daha sonra bir çırpma teli alacağız. Onunla güzelce çırpacağız ki tereyağının rengi güzelce açılsın. Çırpma teliyle güzelce çırpıyorum. Burayı biraz hızlandırılmış bir şekilde verdim videonun çok uzamaması açısından. Şöyle gördüğünüz gibi tereyağının rengi güzelce açıldı. Pudra şekerim karışım içerisinde eridi ve homojen bir kıvam aldı. İçerisine 25 gram mısır nişastası ilave ediyorum. 2 yemek kaşığı kadar, 1 su bardağı kadar da unum var. Onu da ilave ediyorum. Şimdi tekrar spatula yardımıyla güzelce karıştıracağım. Kurabiyeye elle şekil vermeyeceğiz. Sıkma torbasını alacağız. O şekilde şekil vereceğiz. Bu yüzden kıvam böyle çok normal kurabiyeler gibi tok bir kıvam, sert bir kıvamda olmayacak arkadaşlar. Oldukça yumuşak kıvamlı bir hamur olacak. Birazdan zaten göstereceğim size kıvamını. Şöyle biraz karıştırdıktan sonra içerisine bir çay kaşığı vanilya özütü ilave ediyorum. Vanilya özütünüz yoksa bir paket vanilya ilave edebilirsiniz. Harcımı güzelce karıştırdım. Artık sıkma torbasını almak için hazır. Kıvamını da şu şekilde gösterelim. Ben şöyle bir duy kullanacağım arkadaşlar. Siz dilediğiniz gibi şekil verebilirsiniz. Elinizde eğer bu şekilde duylar yoksa veya sıkma torbanız yoksa böyle sert bir buzdolabı poşetinin içerisine de geçirebilirsiniz. Böyle kilitli olanlar daha sert bir yapıda oluyor. Onları çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Bir kazıyıcı yardımıyla harcımı ileri doğru ittiriyorum. İçerisinde hava kabarcığı kalmaması için şöyle bir kontrol ediyorum. Evet, şöyle silpat serdiğim bir tepsiye güzelce şekillendiriyorum. Dilediğiniz gibi yapabilirsiniz dediğim gibi şekillerini. Ben şöyle birkaç şekil göstereceğim size. Tüm kurabiyelerime şekil verme işlemi bittikten sonra tepsimi buzdolabına alacağım. Yaklaşık 20 dakika kadar buzdolabında güzelce dinlenecek. Daha sonra pişirme aşamasına geçeceğiz. 20 dakikanın sonunda buzdolabından çıkartıyorum. Önceden ısıtılmış 170 derece fırında yaklaşık 15 dakika boyunca pişireceğiz. Pişirme süresi fırından fırına fark eder. Şöyle kenarları biraz kızarmaya başladığı zaman fırından alabilirsiniz arkadaşlar. Tepside bırakıyorum. İyice soğuduktan sonra alacağım. Eğer soğumadan tepsiden çıkartmaya çalışırsanız kırılabilir. Çok hassas kurabiyeler çünkü. Soğuduktan sonra süsleme aşamasına geçeceğiz.
Evet, kurabiyelerim iyice soğudu. Şimdi süsleme aşamasına geçiyorum. Ben burada sütlü ve bitter çikolatayı benmari usulü eritip bu şekilde süslemeyi tercih ediyorum bir kısmını. Ama direkt sade de bırakabilirsiniz. Hiç çikolataya batıramaya da bilirsiniz. Bu şekilde lezzeti biraz daha artıyor tabii ki. Bir kısmına Antep fıstığı ile süslüyorum. Diğerine de yine pasta süslerinden şöyle biraz serpiştireceğim. Yuvarlak olarak şekil verdiğim kurabiyelerimi de bademle süsleyeceğim. Bademleri bütün bütün kullanmadım. Bütün kullanınca üzerine böyle biraz fazla bombeli bombeli duruyor. Bir ekmek bıçağıyla ortadan ikiye kesip onları da yine eritmiş olduğum çikolataya batırıp kurabiyelerimin üzerine yerleştiriyorum. Buzdolabında güzelce soğuttuktan sonra servis edebilirsiniz. Bu arada kurabiyeleri çikolataya batırdıktan sonra kesinlikle bir yağlı kağıt üzerinde dondurun arkadaşlar. Çünkü normal bir tabağa koyarsanız çikolata donduğunda tabağa yapışacaktır. Bunu da atlamış olalım. Evet, yapısını da göstermiş olalım. Ağızda dağılan harika bir kurabiye. Gerçekten yapımı da oldukça kolay. Denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Deneyenler aşağıya yorumlarını bırakabilirler. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve bir şeyler aldıysanız beğen butonuna tıklamayı unutmayın lütfen. Yeni tariflerle görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.